Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma ve bütün işlerimizi hayırla tamamla. Amin. Çok kıymetli Kur'an talebeleri, yedi adımda Kur'an okumayı öğreniyorum programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah bu çalışmamızı inşallah hayırlara vesile eylesin, Rabbim utandırmasın. Yıllardır bu yedi adım formülüyle yediden yetmişe elhamdülillah yüzlerce kardeşimizi Allah'ın lütfu ve inayetiyle Kur'an-ı Kerim okumayla buluşturduk. Gerek yaz Kur'an kurslarımızda öğrencilerimize uyguladığımız bu metot, gerekse kış döneminde cami cemaatimize elli yaş, altmış yaş hiç fark etmiyor, onlara uyguladığımız bu metot elhamdülillah başarıyla sonuç verdi. Hamdolsun onlarca kardeşimiz Kur'an okumaya bu metod ile başladı. İnşallah sizler de değerli kardeşlerim, bizlerin bu anlatacağı dersi ehemmiyet içerisinde büyük bir önem vererek titizlikle, nasıl ki birinci sınıfa başlayan bir evladımız okuma yazmayı öğrenmek için ne kadar heyecanlı, ne kadar üzerine düşmesi gerekiyorsa, bu Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrenmek isteyen kardeşlerimiz de büyüklerimiz de inşallah aynı ehemmiyeti, aynı heyecanı, aynı aşkı göstermeleri gerekiyor. İnşallah biz burada dersi anlatacağız. Ee, sizler de ellerinizde, defterlerinizle, kalemlerinizle, silgilerinizle inşallah bu derslerimizi güzelce defterinize not alacaksınız. Ve buradan vereceğimiz talimatları harfiyen inşallah yerine getirdiğimiz zaman birinci adım, ikinci adım derken inşallah yedinci adımın sonunda Allah'ın lütfu ve inayetiyle Kur'an-ı Kerim okumaya başlayacağız. Ramazan-ı Şerif'e çok az kaldı. Kıymetli kardeşlerim, bugün yirmi Nisan iki bin yirmi, İnşallah yirmi dört Nisan Cuma günü oruçlu olacağız. Gelin ha gayret inşallah gayret edelim ve inşallah Ramazan-ı Şerif'i Bu mübarek Kur'an ayını değerli kardeşlerim, Kur'an'ımızın inmeye başladığı Kadir Gecesini barındıran bu güzel ayı Kur'an okumadan geçirmeyelim. Bizim de amacımız inşallah bu dersleri değerli kardeşlerim her gün sizlerle paylaşıp yedinci adımın sonunda inşallah Kur'an-ı Kerim'i öğrenmenizi sağlamak Allah'ın yardımıyla. Birinci adımda inşallah değerli kardeşlerim bu dersimizde yirmi sekiz tane Kur'an Kur'an e, alfabesi var, Kur'an harfi var. İnşallah bu harfleri biz birinci adım ve ikinci adımda ikiye bölüyoruz. on beş harf birinci adım, on üç harf ikinci adımda inşallah toplam iki adımda adın ne? Ahmet. Adın ne? Mehmet. Memleketin nere? Ee, Nevşehir. Der gibi inşallah değerli kardeşlerim e, ne yapacağız? Öğrendiğimiz harfi adımız gibi, memleketimiz gibi hiç tereddüt etmeden söyleyeceğiz. Elif, B, T, F, C, H, H böyle yok. üç yaşındaki çocuklarımız da böyle sayıyor. Ama bu hangisi dediğimiz zaman ne yapıyor? Gösteremiyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim ne yapmamız lazım? İnşallah adımız gibi gördüğümüz harfi bu ne? H, bu ne? Dal, bu ne? B harfleri tanımamız gerekiyor. Ezberden öte tanımak, öğrenmek. Şimdi inşallah Bismillah diyerek Rabbim utandırmasın. Hepimize Rabbim zihin açıklığı ihsan eylesin. Bismillah diyerek birinci adım. Harfler. Birinci bölüm. Harflerin birinci bölümü. İkinci adımda da ikinci bölümünü inşallah göreceğiz. Burada on beş tane harfimiz var değerli kardeşlerim. Birincisi Elif, B, T, F. Bu peltek diyoruz buna. Cim, H, H. Boğazımızdan hırlatıyoruz. H, Dal, Zel. Bu da aynı şekilde peltek. Böyle dilimizi dişimize F, V, böyle dilimiz dişimize değecek. Dal, zel, Ra, Z, Kaldı dört tane. Sin, şın, sad, dad. Evet, şöyle bir okuyalım inşallah. Elif, B, T, F, Cim, Cim'in noktası var. H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin. Dişlerini güzelce belli edelim şöyle. Sin, Şın, Sad, Dad. Bir de geriye gidelim. Dad, Sad, Şın, Sin, Z, Ra, Zel, Dal, H, H, Cim, F, T, B, Elif. Birinci adımımızda değerli kardeşlerim inşallah bu e, on beş tane harfimizi ne yapmış olduk? İnşallah öğrenmiş olduk. Ne yapacağız? Sizden en önemli birinci talimatım, birinci isteğim inşallah bu harfleri inşallah değerli kardeşlerim hem Arapça hem Türkçe olmak üzere tam yirmişer tane yazacağız. Nasıl yazacağız? Şu şekilde Elif, Elif. Aşağı doğru yazdık. Çizgi çizgi çekelim. B, B. Bu şekilde aşağıya doğru yirmi tane Elif'i, yirmi tane B'yi data varıncaya kadar yirmişer tane inşallah ne yapacağız değerli kardeşlerim? Bu harfleri yazacağız. İşte inşallah adımız gibi bu harfleri öğrenirsek değerli kardeşlerim, üçüncü adımda harekeler, dördüncü adımda cezim, beşinci adımda şedde, altıncı adımda tenvin, yedinci adımda da met harfleri olmak üzere yedi adımda Kur'an-ı Kerim'i okumadaki genel ana hatlarıyla inşallah öğreneceğiz ve inşallah Allah'ın yardımıyla Kur'an okumaya ne yapacağız kardeşlerim? Başlamış olacağız. İnşallah birinci dersimiz bu şekilde ne yaptık? on beş tane harfimizi e, öğrenmiş olduk. Gelecek dersimize inşallah bu on beş harfi yirmişer defa yazacağız ve adımız gibi inşallah öğrenmiş olacağız. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. İkinci derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.